Evet. Fero bugün evine odun götürüyor. İşte görün görün. Tabi biraz atarlıdır ama yapacak bir şey yok.
Ne bağırıyorsun?
Ortalığın anasını ağlatıyor tabi. O ayrı konu. Buyur abim, Johnson abi. Al abi.
Aynen, aa, çivili olur lan.
Ne ya?
Çivi falan olur da.
Yok yok, çivili olanları aldım.
Bak.
Helal olsun. Baban da mı oduncuydu be? Tamam abim, Johnson.
Ben onu kim
Gergin ya.
Göbekçi. Geliyor ha.
Aa. Kaka.
Ay. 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 Tamam tamam tamam. Ay. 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 Ay.
Gergin ya.
Ah. Tamam geleceğim diyor, geleceğim. Ah. Ah.
Tamam hadi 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 işleri bitir çabuk.
Bir saat sonra gelecek, bir saat.
Bir saat sonra geliyormuş. Bir saat sonra.
Gideyim mi ben? Ferhat, ben gidiyorum. Ha, baba gidiyor. Anne.
Fero. Oğlum adam ol, akıllı ol lan. Aa, eline battı değil mi? Battı değil mi eline? Al işte hareketlere bak ya. Tamam al. Al abi Cansın abi. Al. Hadi hallet de işim var gücüm var kardeşim yani. Bir sürü soğan var burada, görmüyor musun? Bak işim var gücüm var ya. Aa, hadi. Hadi işini bitir de ben de işime bakacağım da. Artistlik yapma lan bana bir daha. Tamam mı? Tamam mı oğlum? Sana diyeyim lan. Tamam abi. Hadi Allah'a emanet. Fero. Fero ben gideyim mi? Ben gideyim mi?
Tamam gidiyorum. Fero ben gidiyorum. Tamam bak gidiyorum. Bak sonra geri gelmem. Bak gidiyorum. Oğlum başka kasa kırma. Gelirsem oraya ağzını gözünü. Küfür etmiyorsun değil mi? Fero. Oğlum bak. <laughs> Oradaki kasaları kırma tamam. Senden ricam. Oğlum niye hareket yapıyorsun oğlum millete? Oğlum ne kadar terbiyesiz bir çocuk oldun sen ya. Fero. Fero sen aklı başında bir adamdın oğlum. Sana ne oldu lan?
Ah!
Fero. Oğlum bütün millet seni dinliyor lan. Oğlum ne yapıyorsun?
Ah, ah.
Oğlum binayı başımıza dik. Tamam abi. Dur ben halledeceğim dur. Ben halledeceğim. Oğlum niye artalım lan? Oğlum ne oldu böyle? Bu böyle değildi. Bu çocuk böyle değildi. Helal olsun. Ben bileyim sen zorluyorsun ama yani bir şeyleri başaracağını biliyordum ya. Helal olsun.
Ya!
Vay! Helal olsun dayıoğlu. Ha harikasın ya. Tamam yeter hadi. Onları kasaya koy. Fero. Fero yeter Fero. Fero bizi bıktırdın Fero ya. Şiş mi? Fero hayatımızı kayattın. Fero yeter ya. Fero bırak. Bırak ben halledeceğim dur. Aa! Aa! Fero! Fero! Al. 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 Oğlum 2 saattir uğraşıyorsun amına koyayım. Al. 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 Al.
Ah.
Tamam mı? <laughs> Hadi, hadi şimdi eve git.
Ah, ah.
Ne? Ah, ah. Ya yeter. Bugünlük yeter. Yarın bakarız.
Ah.
Tamam. Tamam. Hadi çabuk götür de evdekiler ısınsın oğlum. Hava soğuk lan.
Ah.
Anne ısınacak da.
Ah.
Hadi oğlum.
Ah.
Tamam oğlum bak yardım da ediyorum ha. Para da istemiyorum ha. Yani normalde para verseler bile çalışmam ama senin için parasız çalışıyorum yani.
Baba.
Ne oldu? Hoppa. Helal olsun. Hadi şimdi montunu da giy. Kaka. Gel. Montunu giy. Hadi.
Ah, ah.
Evet, görüyorsun. Anlatmaya gerek yok. Şimdi
ah, Ah.
bir montla uğurluyoruz. Evet. Seyircilerimize ne söylemek istersin? Bir şeyler söyle.
Ah.
Heh.
Ah.
Ee, Temizlik.
Ah.
Yani her şey güzel olsun. Tamam.
Ah.
Tamam. Bitti. Sonra bunu alıyorsun sırtına. Bekle. Hop. Sonra elveda arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Fero'yu uğurluyoruz. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Bugün çocuklar evde ısınmak için bekliyorlar. Evet Fero. Yolun açık olsun. Kendine iyi bak. Fero, niye gitmiyorsun oğlum? Hadi git. Vedalaştık ya. Ne istiyorsun? Ha, hadi kendine iyi bak. Seviliyorsun. Allah'a emanet. Oğlum, bu gideceği yok lan. Neyse, bu videonun sonuna geldik. Arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.